Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Friday Night Funkin' modlara yine bir tane Friday Night Funkin' moduyla karşınızdayım. Modun adını bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, başlayalım. İşleri çok uzatmayı düşünmüyorum artık arkadaşlar. Zaten isterseniz like atarsınız, isterseniz atmazsınız yani. Ben bunu söylemek ihtiyacı duymuyorum. Arkadaşlar, o zaman isterseniz başlayalım, ne dersiniz? Başlasın arkadaşlar. Adını bilmiyorum arkadaşlar. Bugün aslında video yapmayı pek düşünmüyordum yani. Moralim falan modumda değildim, video modumda. Video atmadım. Video atacak modumda değildim ama atacağım şimdi. Başlayalım. üç nokta. Anlayamadım. Başlasın. Ne oluyor? Birisini arıyor. Yani anlamadım. Hadi oynayalım arkadaşlar. Üzgünüm falan diyor telefon hakkında, tamam. Bu şarkı güzelmiş aslında bak. Şarkı güzel arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya biliyorum biraz durgunum, biraz garibim bugün. Bugün yani bir garip hissediyorum, biraz durgunum arkadaşlar. Yani arada konuşmayı unutursam lütfen hoş görün. Arkadaşlar çok sevilen bir mod yani, bayağı popüler bir mod, o yüzden çekiyorum. Normalde arkadaşlar burada şey çekecektim, Bob mod, Bob. Bir tane mod var arkadaşlar, onu çekeceğim. Bir dahaki video olabilir aslında ama çok fazla Friday Night Funkin' çekmiş olmaz mıyım? Bir dahaki video şey olacak arkadaşlar ya, Minecraft. Bugün ikinci videosu Minecraft olacak. Abi video çekecek durumda değilim diyorum. Minecraft çekeceğim diyorum.
Tamam, basit ya bu bence. Basit yani. Bayağı basitti bence. İkinci hemen biraz garipleşmeye başladı. Biraz kızıyor bu da yine. Oo! Oğlum ben easy moddayım. Modlar karıştı galiba arkadaşlar. Ben easy'deyim ya. Bir dakika, bir tane arkadaşım taktik vermişti, onu deneyeceğim. Aha, oluyor oluyor, taktik iş yapıyor. Helal. Abi ben arkadaşlar birazcık çalışmıştım ama çok çalışamamıştım. Birinciyi bile geçememiştim yani. Biraz şu an tribe girdi şu an. Nasıl yenersin triplerinde şu an kendisi. İfadesinden zaten anlaşılıyordur. Triplerde şu an. Happy my birthday. İş yapıyormuş ya taktik arkadaşımızın. Ben böyle manyak gibi şey yapmaya çalışıyorum. Hadi. Ne abarttım be. Ya arkadaşlar burası neresi bu arada? Bizim şu an rap savaşı yaptığımız yer neresi? Bana biri açıklayabilir mi? Hayır, hiçbir şey benzemiyor. Nereye rap savaşı yapıyoruz biz şu an? Müze, biraz müze, biraz cami. Camide seyir. E, garip bir yer işte. Çok garip bir ortam şu an ya bizim ortam. Bu ortamı anlayamadım. Oh yeah, come on. Come on. Yolla gelsin. Oh. Ne olacak bakalım. Bayağı bir terlenmiş bir... Aa, bir gelmiş. Oturuyor bizim birisi. Final senin falan dedi galiba. Final sen yap dedi. Bu ki. Tamam yani. Şu an biraz bu soğuk bir tip ama severiz biz bunu yine. Ya puslu butondur. Hadi gel gel. O bizdeki bir korku anlamadım. Dın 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 dın. Oy, Kussaydın kardeşim, bu ne? Abi kussaydın. Bu ne ya Rabbim? Dın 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 dın. Aa, şarkıyı sevdim bak. Bu tam bir Türk havası var ya bunda. Bir şey var böyle. Bence bunda bir Türk havası var ama. Dın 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 dın. Abi şu an parmaklarım kendi kendine ritme doğru şey yapıyor. Oh yeah, come on. Dın dın dın. Kendini bir emindi, bizi bile korkutmuştu ama izliyoruz, izliyoruz. Adını bile arkadaşlar yoruma biraz şey, adının adlarını yazın şunların. Nerede olduğumuzu da yazın ya. Benim kafam karışıyor. Şunlardan biri devrilmiş. Az önce devrilmiş niyeyse. Oy. Ben onu nasıl yaptım? Ben onu yapmayacağım değil mi? Abi yapmayacağım de. Ben yapamam cidden o az önceki hareketi. Ha, yapmadım tamam. Elin cebinde falan da yani. Abi umurunda değil herifin ya. Hiç umurunda değil bu şu an bizim yaptığımız şey. Adam bize çay söyleyelim yani, o kadar umurunda değil. Umursuzlukta zehri açmış adam ya. Adam ben bile umurunda değilim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bu video da bölünecek mecbur. Dur. Baba. Evet babacığım. Yok abi bir şey. Annemin yemeğe duruyor. Gayet iyi şu an. Baba yedim yedim.
Yedin mi ya?
Hı hı. Hepsini yemedim ama biraz sonrayı da bıraktım.
Biraz sonra bıraktıysan tamam. Hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar devam edelim. Diyor ki aha, aha bir tanesinin adını öğrendik. Bir tanesi adı Servi. Üzgünüm Servi. Bu gerçekten iyiydi. Yani hoştu.
Fare kedi oyununu, bu fare kedi oyununu mu oynamak istiyorsun? Gizli bir şeyler var işte diyor. Ama ben bunu, bunu yapmak zorundayım dedi. Ne yapacağım? Üh, saçını şey yaptı. Allah! <laughs> İşte şimdi bitti işimiz. Ama bilmem ne dedi.
Three, two, one, go!
Şarkı güzel gibi de ben korkuyorum. Abi yırttı her yerini falan çıldırdı. Abi. Psikopatların arasına düştük. Ciddi söylüyorum. Psikopat bunlar. Ya peki biz hangi akla hizmet? Bakın. Bakın diyorum bunu. Hangi akla hizmet geldik buraya biz? Kim getirdi bizi? Ama iki tane kaçırdım. Tamam coşacağım bir dakika. Coşuyorum. Hazır mıyız? Klavye sesi geliyor değil mi şakır şakır? <laughs> Bu videoyu babamı izlettiğimde babam şey diyecek. Klavye gitti klavye. Tamam easy peasy. Abi o kadar zor değil misin? Sen kimsin? T C Çeliktoğlu ver. Kimsin? Polis memuruyum ben. Arkadaşlar bu bizi yenemez çünkü biz D J'im arkadaşlar D J'mi yorumda tahmin edebilecek misiniz? Şu an videoyu durdurun, yoruma yazın ne diyeceğim sizce? Anne karnında rap yapıyorduk. <laughs> Bu espriyi sürekli yapacağım. Anne karnında rap yapıyorduk. Bu bakar mısın? Anne karnında rapçi olmuşuz ya. Of tamam. Oh. Ne? Oh. Yok artık ya. Ne? Baya bir psikopatlaştı. Abi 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 abi. Tamam yerime geldim biraz. Oh yeah, come on. Come on. Üf ya of. Abi psikopat, ciddi söylüyorum psikopat. Biz hangi akla hizmet geldik? Peki niye geldik buraya? Ben biraz öyle sormak.
Abi her şeyin şeyini değişmiş böyle görüntüleri. Okların görüntüleri değişmiş. Oo tamam. Okey. Bir dakika ona gelsin bir sıra. Abi tam şeyde mi? Arkadaşlar arkada bir aile tablosu gördüm mü? Galiba sıradaki boss o mu acaba? Arkada bir aile tablosu vardı. Acaba sıradaki boss o mu? Üç tane kişi vardı. Aha bakın arkadaşlar bir de bu var. Ne yazıyor anlaşılmıyor. Bu perfect. Abi bir zor mod var. Oyuna gitsin diyorum o zaman. Bakalım ne diyecek? Mutlu bilmem ne diyor. Bak ya. Evet. Evet sen. Sonra. Tamam. Bu çok eğlenceli olacak falan dedi galiba bize. O ciddi birine benziyor lan. Heh. Heh. İyi. Tamam. Tamam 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 ne anladık. Ciddi birine benziyor ama. <laughs> Arkadaşlar bak tam orada bütün ciddiyetimi kaybettim. Şurada. Tam şu an. Şu anda bütün ciddiyetimi kaybettim. Bak şu anda. Başladığı ana bakın. <laughs> İşte bütün ciddiyetimi kaybettim. Bak hareketlere böyle başladığı anda diline bakın. Yani yüzüne bakın. Yüzüne bakın. <laughs> Elini çıkarıyor. Gel bak. Gel bakalım çocuğum. Oy yıkama. Ah yanlış oldu. Çıldırıyor. Abi elleri geri çekiyor. Abi el hareketi çekiyor ama bu. El hareketi mi çekiyorsun ya sen? Arkadaşlar üzgünüm ama yani el hareketi çekiyor bildiğiniz. Arada eline bakın ellerine. Mikrofonsuz eline. Durdurabilirsem bir dakika. O anda böyle öyle bir anda durdurabilirsem her neyse. El hareketi çek. Ya, abi yakışmaz. Ama yani ben de böyle garip bir adamdan ne bekliyorsam. Şalım diyorsun yani. Olur kardeşim. Bir bardak da ayran. Çıldırdı ya.
Come on. Come on. Uuu, zorlaşıyor. Abi bak el hareketi çekme, delirtme beni. Bizimki de el cebinde bak. Bizimki de zor tutuyor kendini. Maşallah babandan daha iyisin he. Arkadaşlar babası diyorum da yani şey anlamayın. Hani bir tane adam vardı ya, Ursa Müzesi demiştim. O bunun şeyi galiba. Aile tablosu vardı çünkü bir tane. Bu çocukta gelecek var. <laughs> Ama kötü bir gelecek. E şarkı geleceği de. Abi ben bunu ilk gördüğümde var ya, ben bir kere tipini görmüştüm bir yerlerde böyle. Dedim ciddi birine benziyor. Gayet şey birine benziyor böyle. Adam akıllı birine benziyor. <laughs> El hareketi çekiyor. Arkadaşlar videomuz bu, buradan buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça, yanlışlıkla tıkladım. Hoşça kalın. Görüşürüz.